Merhaba arkadaşlar. Bugün dondurma videomuz olacak. Yapılışını size tarif edeceğim elimden geldiğince. Sütümüz, salebimiz, şekerimiz. Bu saf salep oluyor. Bu marketlerde satılan değil. Ama ben biraz bundan alacağım, buna böleceğim. Şimdi eldiven falan niye kullanmadınız falan diye söylemeyin. Çünkü ben kendim yiyeceğim için böyle yapıyorum. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz. Böyle yapmamın sebebi biraz şeker koydum. Topaklanma olmasın diye. Şimdi bu şekilde karıştıktan sonra sütümüz bu. Pazardan aldık bugün. Tenceremize boşaltalım. Şimdi sütümüzü boşalttık. Güzelce. Buraya kadar anlattık mı arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Sütümüzü ocağa koyduk. Ocaktan inene kadar bu şekilde savurarak karıştırıyoruz. Karıştırmazsak yanar. Yanık tadı olmasını istemiyorsanız karıştırın. 1 litre süte 8 gram saf salep kullanıyoruz. Yani 1 tatlı kaşığı. 1 su bardağı da toz şeker. Sütümüz kaynamaya başlayınca toz şekerimizi atacağız. Sonra salebimizi atıyoruz. Yine 15-20 dakika sütün durumuna göre yarım saat de olabilir. Benimki belki yarım saati geçebilir çünkü 5 kilo yapıyorum. Kaynadıktan sonra oda sıcaklığına bırakıyoruz. Yani soğumaya bırakıyoruz. Ondan sonra dolaba atacağız. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Arkadaşlar tekrar merhaba. Sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi şekeri atıyoruz. İlk başta yavaş yavaş. Yavaş yavaş atıyoruz şekerimizi. Önce biraz karıştıralım. Evet, şekerimizi atıyoruz. Ben hepsini birden şimdi attım. Sütü de döktük. O kadar olur. Nazar oldu. Şimdi biraz da salebi atacağım. Biraz acele ediyorum. Ondandır dökülmesi. Yani bir dakika olduğu için yetişmiyor. Şimdi salebimizi atıyorum. Bunu ocaktan inene kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde savura savura. Zaten kendi koyulaşacak. Bir dahaki videoyu da atacağım tekrar. Takipte kalın. Yaklaş. Arkadaşlar tekrar merhaba. Sütümüzü kaynattık gördüğünüz gibi. Şimdi soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra buzdolabına koyacağız. 2 saat arayla çıkartıp karıştıracağız başlarda. Sonra biraz yoğunlaşmaya başlayınca çırpacağız. Yine çırpma videolar falan gelecek. Takipte kalın. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Herkese dönmeye çalışıyorum. Bu kadar.
Bak bir de sütümüzün olup olmadığını bak bu şekilde yine bak tutuyor. Bu yoğunluğundan dolayı tutuyor. Başka türlü olsa yani başka salep falan kullansak yani marketlerden alırız, bu şekilde tutmaz. Yoğunlaşma olmaz. Yine size döneceğim. Merhaba arkadaşlar, tekrar çikolatalı dondurmamızı yapıyorum. 2 kaşık ben kakao koydum. İçine bir tablet de çikolata attım. Daha lezzetli olsun diye. Donma aşamasına geçtiği zaman 2 tane tablet çikolatamız var. Onları da kıracağım. İçine atacağım. Yerken ağzımıza çikolata parçacıkları gelecek. Daha güzel olacak. Takipte kalın. Burada gel göster. Biraz daha kakao atayım. Bu şekil. Bunu ben biraz, biraz, biraz blenderdan geçiririm. Daha pürüzsüz olur. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Sütümüz soğudu. Oda sıcaklığına geldi. Birazdan dolaba koyacağız donması için. Benim dondurmam sade. Bizim bir de Ceyda Hanım'ımız var. Onun dondurması neyliymiş?
Çikolatalı.
Sen çikolatalı dondurmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
O zaman takipte kalın. Devamı var daha. Aşama aşama. Arkadaşlar salep bu şekilde yoğunlaştırıyor. Bir nevi bağlama oluyor yani. Saf salep kullanıyoruz. Saf salep kullanmazsak kristallaşma olur. Yani buzlama. Bu da çikolatalı dondurmamız için sütümüz. Bir yere dökmeyeyim de yine. Takipte kalın. Şimdi buzdolabına koyuyorum. Dondurmamızı dolaba koyuyoruz donması için. 2 saat arayla çıkartıp çırpacağız. Merhaba arkadaşlar. Dondurmalarımız yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Saat şu anda sabahın 8'i. Dün gece geç yatmama rağmen bunları karıştırmak için mecburen kalktım. Yoğunlaşma dediğim olay bu. Bu şekilde yoğunlaştığı zaman kaşıkla bu şekil. Her 2 saatte bir çıkartın, dövün. Yavaş yavaş olmaya başlamış dondurmamız. Yavaş yavaş biraz yakınlaşsana kızım. Bak yavaş yavaş bak yoğunlaşma bu. Bunu döveceksin devamlı. Aynen çikolatalı dondurmamız da aynen bu şekilde. Bu gün içerisinde bu şekilde 2 saat arayla yapın. İlerleyen zamanlarda bu gitgide karıştıramayacak hale gelince yenecek hale gelecektir. Videoların devamını atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dondurmamızı tekrar buzluktan çıkartıyoruz. Dövmek için.
Şimdi dövme işlemimize başladık tekrar. Yaklaş Ceyda. Yaklaş tencere. Bu kenarlardan böyle donmaya başlayacak ilk etapta yine. Altını üstüne yaparak gevşetiyorsunuz. Gevşettikten sonra dövmeye başlıyoruz dondurmamızı. Bu da yeni çırağım, yardımcım. Çikolatalı dondurmayı götürme ha, ben yokken. Bu şekil hem pürüzsüz olacak hem çoğalacak. Bu yarına hazır olur galiba ya. Bugün tam olmaz da yarına tam hazır olacak. Takipte kalın. Zaten bitmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar. Bakayım seninkine bakayım. Bu da donmuş. Bayağı donmuş bak. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Dondurmamızı ben bu şekilde 2 veya 3 defa blenderdan geçiriyorum. Yapma sebebim daha pürüzsüz oluyor. Kıvamını da gel gösterelim Ceyda. Bak bu şekildeyken blenderdan 2 defa, 3 defa, tamam uzaklaşabilirsin. Geçirdiğiniz zaman daha pürüzsüz oluyor. Ondan sonra dövme işlemimize devam ediyoruz. İşte 2 gün içerisinde olacak. Herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, çikolatalı dondurmamız diğer dondurmamıza göre biraz daha erken olacak gibi. Nedeni de içine ben kakao koydum. Ondan yoğunlaşma daha fazla oldu. Diğer dondurmamız halen dolapta. Bu yarına hazır olur galiba. Diğeri de yarın gün içerisinde hazır olmazsa akşamı bulacak gibi. Takipte kalın. Herkesi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Dondurmamız oldu. Ama biraz daha sertleşmeye ihtiyacı var. Şu an Elif Hanım dondurmasını istiyor. Biz de Elif Hanım'a hem çikolatalı hem sade dondurmasını veriyoruz. Bu sefer şaka yapmıyoruz. Çünkü kızıyor bize şaka yaptığımız zaman. Size de vereyim efendim.
Ver.
Buyurun. Ben de biraz sonra yerim. Değil mi?
Evet.
Çikolatalı sence nasıl Ceyda Nur?
Çikolata da daha güzel.
Buyurun. Afiyet olsun. Bugün yapabilirsem pizza videosu atacağım. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.